Altın işlemeciliği yapan Salih Asilsoy'un iş yaptığı bir tüccardan alacağı vardı sayın seyirciler. Ona bir şans daha verip tüm alacağını tahsil etmek istedi ama 15 kilo altınla gittiği ofiste onu çok kötü bir sürpriz bekliyordu.
Çantasında 15 kilo altınla kendisine borcu olan tüccarın ofisine gitti. Öldüresiye dayak yedi, gasp edildi. Üstüne bir de sanık oldu. Kahramanmaraş'ta altın işlemeciliği yapan Salih Asılsoy'un yaşadığı dehşetin görüntüleri bunlar. Onun işlediği altınları Veli İhsan Kavukçu yurt içi ve yurt dışında satıyordu. Bir süre sonra ödemelerde aksama oldu. İddiaya göre Asilsoy'un 12 kilo altın alacağı vardı. O ödeme uzun süre gerçekleşmedi. Kavukçu borcunu ödemek için ona bir teklif yaptı. Yeniden iş yapalım, kazandıkça ödeme yaparım dedi. Teklifi kabul eden Asilsoy sırtındaki 15 kilo altınla Kahramanmaraş'tan İstanbul'a Kavukçu'nun ofisine gitti. Bunun bir tuzak olduğunu bilmiyordu tabii. Kavukçu ve yakınları onu bekliyordu. Asilsoy az sonra başına geleceklerden habersiz içeri girdi. Kavukçu'nun yeğeni odadan çıkıp üzerine arıyormuş gibi yaptı. Sonra da hepsi birden saldırdı. Asilsoy 4 şehir eşkıyası tarafından ofisin içinde öldüresiye dayak yedi. Yere yatırdılar, sırtındaki altın dolu çantayı aldılar. Akıl almaz olayın ardından taraflar birbirlerinden şikayetçi oldu. Soruşturma sonrası iddianame hazırlandı. Davanın müştekisi olan Asilsoy, zorla aldıkları çantamın içinde 15 kilo altın vardı. Çanta bana boş bir şekilde teslim edildi, dedi.